Merhaba sevgili boğalar. Kanalıma hoş geldiniz. Pozitif olun inşallah. Hepiniz de sevgili boğa burçları sizin için yapıyorum. Şans kartını versin. Sevgili boğa burçları. Şans kartını versin inşallah. Sevgili boğa burçları sizin için yapıyorum. Sevgili boğa burçları sizin için yapıyorum. Seni bırakıp giden sevgilin varsa geri gelebilir. Arkadaşın yüzünden ayrıldıysanız tekrar barışabilirsiniz. Mesela evlenmiş boşanmış olabilirsiniz. Seni bırakıp da giden tekrar geri gelecek sevgili boğa burçları. Yani tekrar ayağına kapanacak ve barışacaksınız. Kendinize bırakıyorsun sevgili boğa burçları. Seni bırakıp da giden tekrar geri gelecek. Çok pişman oldu çünkü yani sevgi varsa tekrar geri gelecek çünkü barışabilirsiniz. Beni kendinize bırakıyorum sevgili boğa burçları çünkü negatif de yok, pozitif de yok, normal. Sevgili arkadaşlarım, babanızdan müjde gelebilir, patronunuzdan müjde gelebilir, para müjdesi olabilir, mutlu bir yani anahtar verebilir, ev alabilirsin, taşınabilirsin. Müjde geldi çünkü. Anahtar geldi, ev alabilirsin, araba alabilirsin. Müjde geldi, çok güzel. Yurt dışından bir güzel bir haber gelecek, şaşıracaksın. Mesela sınava girmişsindir yıllardır. Yani yurt dışına ilgili bir problem varsa noktayı koyacaksın. Müjde geldi. Haber gelince çok mutlu olacaksın, huzurlu olacaksın. Şu aralığa alabilirsiniz. Yani mutlu, huzurlu olacaksın. Çok güzel başarı kartını verdi. Ev alabilirsin. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela yalnız hissediyordun. Evlenmiş, boşanmış olanla tekrar evlilik geldi size de sevgili boğa burçları. Bütün problemlerin noktayı koymuşsun. Bir veya iki çocuğu olan, yalnız olanla mesela evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Size de ruh ikiziniz gelebilir. Yani hemen imza atmayınız sevgili boğa burçları. Çocuğu olan hemen imza atmayınız. Yani evlenebilirsin ama problem olabilir ileride. Yani ruh ikizim buldum dersin mesela. Yani evlenmiş boşanmış olabilirsiniz. Yani tekrar evlenmeyi düşünüyorsunuz. Hemen imza atmayınız. Biraz problem çünkü hile olabilir.
Sevgili boğa burçlarım, sağlığınıza dikkat edin sevgili boğa burçlarım. Mesela akciğer olabilir, solunum yolları olabilir, boyun bölgesi olabilir. Dikkat edin sevgili boğa burçları. 30-35'in, 40-45'in, 50-55'in üzerindeki yani kalbinize biraz dikkat edin sevgili boğa burçları, dizlerinize, omuzlarınıza biraz problem geldi. Sağlığınızı kontrol olmanızı isterim sevgili boğa burçları. Bir daha versin, ağır noktaları veremedi. Sevgili boğa burçlarım. Sevgili boğa burçlarım, yani korkmayınız, sağlığınızı noktaya koyabilirsiniz. Yani fazla problem değil ama kontrol olmanızı isterim. İyi kartını verdi çünkü. Sağlık huzurlu geldi, mutlu geldi. İyi bir haber alacaksın, çok mutlu olacaksın. Mesela hastaneye gidip kontrol olacaksın ya da çok mutlu olacaksın. Yani iyi geldi. Yani bir durum, kötü durum yok yani mesela. Yani sen mesela kötüden bir şeyden korkuyordur mesela omuzlarından ya da kalbinden korkuyordur. Hiçbir şeyiniz olmayacak Allah'ın izniyle. Ama kontrol olmanızı isterim tabii ki sevgili boğa burçları. İnşallah sağlığına kalın, huzuruna kalın inşallah. Pozitifine kalın sevgili boğa burçlarım. Hoşça kalın.